Merhaba arkadaşlar. Bir yüzde problemiyle yine karşınızdayım. İsterseniz önce sorumuzu bir okuyalım. Bir sütçü litresini altı liradan aldığı sütün her beş litresine bir litre su katıyor ve litresini yedi buçuk liradan satıyor. Suyun sütçüye herhangi bir maliyeti olmadığına göre sütçünün karı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu arkadaşlar bu soruda şuna dikkat edeceğiz. Sütçümüz beş litreye bir litre su katıyormuş. Yani bir hilesi var. Suya da herhangi bir maliyet ödemiyormuş. O zaman ne yapıyor? beş litreye bir litre su katınca yani altı litrelik süt elde etmiş gibi oluyor. E, litresini sütün altı liradan alıyordu. Tabi burada süt beş litre geldiği için o zaman demek ki şöyle olacak. Şimdi beş litre süt aldı. bir litre su kattı. Toplam altı litrelik sulu süt elde etti diyelim. Ama bunun maliyeti ne oldu? Litresini altı lira verdiği için beş çarpı altıdan otuz liraya mal etti. Peki ne yaptı? altı litre sulu süt elde etti ve bunun gitti litresini yedi buçuk liradan sattı. O zaman satışı ne oldu yani? altı çarpı yedi buçuk dersek buradan beş kere altı otuz, üç var kırk iki, yani kırk beş lira kazandı. O zaman otuz liraya mal ettiği sütten kırk beş lira para kazanmış oldu. O zaman ne kadar kar etti? E, kırk beş eksi otuzdan on beş lira kar etti. Bize bunun karı yüzde kaçtır diye soruluyor. Daha önce söylemiştik. Kar yüzdesi nasıl hesaplanıyordu? Maliyet üzerinden. Burada oran orantı da kurabilirsiniz. Yani şöyle otuz lirada on beş lira kar ettiyse yüzde kaç kar etmiştir diye. Buradaki doğru orantıyı yaptığınızda x arkadaşlar ikide bir oranında olduğuna göre demek ki yüzde elli kar etmiş olacak. Yani sorumuzun cevabı D seçeneği arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.